Toprak var, güzel. Şunları bir şuraya at. Şunları al. Tamam mı? Şuraya da bir küçüğünden bir tarla yapalım. Şöyle. Pek de küçük sayılmaz. Şöyle ev hizasında yapsam. Şu şekil. Tamam mı? Şurayı da kıralım. Şöyle yapalım. Yok lan, kırmayalım orayı. Niye kırıyorsun? Şöyle tıkırından güzel bir tarla yapalım abi buraya. Aslında şöyle böyle çok da büyük olmasına gerek yok bence. Şöyle idare ederiz. Çünkü bu bir başlangıç evi ve buradan devam edeceğimiz meçhul. Bakalım şimdi abi. Bize çit lazım. Ben çitin nasıl yapıldığını hatırlamadığım için buraya fence yazacağım. Hı. Tamam, 60'tan çok oldu ama olsun. Ulan burayı yapmamışız ya. Burayı da bir ayar çekelim şöyle. Hı. Şimdi tam şu hizadan abi. Şöyle. Küçük olmuş lan bu. Neyse. Olsun. Büyütürüz. Kapı niye yaptım ben onu tam olarak? <laughs> Neden yaptım ben kapıyı? Biri beni aydınlatabilir mi? Ben buraya neden kapı yaptım? Niçin kapı yaptım? Hocam, ha siz buraya cam mı koymam gerekiyor benim? Yo, bundan buraya siz üretiyorsunuz. Ben şişe koyunca da dolduruyorsunuz mu şimdi siz? Nasıl oluyor o iş tam olarak? Başka arı yok mu oğlum burada? Bir tane daha arı vardı. Belki gelir. Belki gelir ümidiyle bekleyelim. Gelmezse koyarız bir tane arı oraya. Şimdi. Şimdiden başka bir şey bilmiyormuşum gibi sürekli şimdi diyorum. Bir tane ho yapalım abi. Ben elime her şeyi alıyorum anasını satayım. Bir şey yapacağım. Her şeyi elime alıyorum ya. Ho'yu yaptık. Bir de bana şey lazım. Kovayı ne yapmışım ben? Kovayı. Ha, buraya koymuşum. İyi, güzel. Şimdi hocam. Kaç chunk olarak aydınlatıyordu ya bu? Şöyle şuraya koysam ben hepsini yapıyor muydun sen? Şöyle yapalım. Deneyelim bakalım. Hepsini suluyor muydu onu hatırlamıyorum. Öyle bir şeyler vardı. Fakat ben hatırlamıyorum ki hepsini sulamıyor galiba. Bakalım nereye kadar suluyor. Onu öğrenelim, ona göre ayarlarız. Nereye kadar suluyor mesela, anladın? Onu bilmemiz lazım. Şu hizayı sulamıyor, onu anladık. Onu anladık, onu çözdük. Şöyle şuradan gel bakalım. O hizayı sulamıyor. Nasıl yapalım? Şuraya yapabiliriz aslında şöyle. Heh. O hizayı bu taraf sular artık. Yani şöyle yaparsak buralar sulanır. Değil mi mantıken? Güzel. Hocam şimdi bana ne veriyorsun biliyor musun sen? Şunlar ne bilmiyorum. Bunlardan versen ben ekeyim.
Şu bir tane zaten. Bunu şuraya hemen girişe ekelim. Şu arkadaşı da şöyle ikili buraya ekelim. Tamam. Şu plump arkadaşın seed'ini böyle şey yapabiliyor muyum? Seed alabiliyor muyum? Alamıyorum. Raspberry'e gerek yok abi. Bende başka seed var mı peki? Emerald Dust. Ha bir dakika abi. Şeye de bakalım hazır. B dur. Iron B yazalım buraya. Tamam mı? Şundan yapmamız gerekiyor ya bizim. Bu neymiş lan böyle? Oo bayağı. Aa, dur dur. Onlara <laughs> girmeyelim şimdi. Karıştırmayayım oraları. Şimdi bize bu lazım. Değil mi? Onun için de şu lazım abi bize. Geri kalanında böyle takılıyorsun. Şu lazım ama. Şimdi elması başka nasıl yapabiliyoruz? Elmas esansıyla yapabiliyoruz. Elmas esansını da o Tier 5 Diamond Seed lazım ya. Bu zor. Bu moda girelim ama şu Infamous Crafting moduna girmemiz gerekiyor. Bundan da güzel şeyler yapabiliriz. Fakat şu anda hiçbir şeye gücümüz yetmeyecek derecede fakiriz anasını satayım. Şimdi hocam. Bundan 3 tane verdi mi bize? Verdi.
Funktioniert das schon. Verstehst du, was ich meine?
Fatih götten verdi verdi verdi.
Verdi, Verdi, Verdi.
Cemil götten verdi verdi verdi.
Verdi, Verdi, Verdi. Liebe dich im Winter und Sommer, Frühling und Herbst.
Fatih'e götten basan kalmayacak dert.
Verdi, Verdi, Verdi.
İbo götten
Verdi, Verdi, Verdi.
Değil mi? Bir tane daha şey yapalım biz. Ne onun adı? Arı şeysi. Şundan. Beehive. Heh. Şimdi biraz daha verdiği zaman da Oak Advanced Oak Beat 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 ananın nikahı Beehive yapacağız.
Verdi verdi.
Heh. Benim diğer arı gelmiyor ya. O arıyı koysak mı buraya, ne yapsak? Ne yaptım lan ben onu? Ana. Bunu buraya koyduğum zaman ne oluyor? Dursun bakalım ne oluyor acaba onu oraya koyunca? Ha şimdi bu şey mi oldu abi? Kraliçe arı mı oldu bu? Bunun onun yanına mı gelecekler sürekli? Tam anlayamadım onu. Şundan da yapmak lazım aslında. Şu bir dolsun. Şu doldursunlar şunu, ondan da yaparız. Hocam bir dakika, bende bir sürü elma ağacı vardı değil mi? Ben onları bir şimdilik yayvan bir şekilde ekeyim. Elma ağacı, mango ağacı, bir de şu raspberry'den ekelim. Heh. Şöyle yayvan yayvan ekelim abi şuraya. Sonradan yaparız bir ağaç çiftliği tarlası artık. Niye oluyorsa. Şöyle iki, şuraya iki tane ektik mangoyu. Bir adet de şuraya mango ekelim.
Bir adet şuraya ekelim. Bir adet de şuraya. Şimdi elimdeki apple'ları da birini şuraya ekeyim. Birini buraya ekelim abi, burada büyüsün. Birini buraya. Seni var ya, seni şuraya ekeyim ben. Sen burada güzel olursun. Şu raspberry'yi de evin hemen arkasına ekelim. Tamam. Öleceğiz ya la. Hiç söylemiyorsunuz ya, öleceğiz ya. Olmaz böyle bak hocam. Bak böyle olmaz şimdi bak. Yemek de yok elimizde ya. Ne yapacağız? Ne yiyeceğiz oğlum biz? Şimdi moruk. Bunlar ne alemde? Bunlar büyüme oranını gösteriyor. Güzel. Şimdi moruk. Iron Backpack. Bunu nasıl yapıyormuşuz lan? Backpack yapıyorsun. Backpack için multiband bilmem ne şeysi lazım. Abo. Ölme aşağı ölme. Şimdi moruk. Niye şimdi moruk deyip duruyorum ya? Ben şunu da açayım. Bunu da açınca bu buraya girecek mi acaba? Girsen oğlum şuraya. Kaçma bak, gir buraya. Bak gir buraya, gir buraya. Uçuyorsun ama ne yaptın belli değil anasını satayım. Dur bari şuraları çiçeklendireyim ben de. Fazla uzağa gitmesinler ya. Şöyle yapalım dur. Ha bunlar kürekle mi kırılıyormuş? Oğlum gitme lan, gece oluyor bak. Kaybolursun vallahi he. Heh, şuralara şöyle çiçekler ekelim abi. Tamam. Siz üretmediniz mi daha ya? Komp muydu neydi her neyse ondan. Allah Allah. Ana arı öldü la. Ya da arı ışınlandı. Moleküler transportasyona uğradı arı. Nasıl oldu lan o? Demir buldum, demir alalım. Oğlum ben yanlış tuşa basıyormuşum. Niye kırmadı diyorum. Kesin ben buraya düşerim abi. Şurayı kapat. Şu clay'leri at, ben ne yapacağım clay'i ya? Başka var mı clay'imde? At şunları ya. Heh. Tamam. Dur bir dakika. Sizin şurayı aydınlatmam lazım. Bir tane şuraya torç koyalım. Tamam. Gideyim uyuyayım ben. Yaratıklar doğmadan. Bir sonraki bölümde de kaldığımız yerden devam ederiz. Nerede kaldığımızı bilmiyorum ben. Öyle rastgele devam ediyoruz zaten. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Funktioniert das schon. Verstehst du, was ich meine?
Fatih götten verdi verdi verdi.
Verdi, Verdi, Verdi.
Cemil götten verdi verdi verdi.
Verdi, Verdi, Verdi. Liebe dich im Winter und Sommer, Frühling und Herbst.
Fatih'e götten basan kalmayacak değert.
Verdi, Verdi, Verdi.
İbo götten
Verdi, Verdi, Verdi. Mein